Alt depoyu sildirdik. Şeyle bir makine geldi. Silme makinesi. Böyle altında taşla dümdüz şey gibi oldu. Bayağı pürüzsüz bir yüzey elde ettik. Normalde böyle depo alanları için en güzeli direkt beton döktükten sonra bir helikopter geçtiğinde zaten aynı görünümü elde ediyormuşuz. Bizi uyaran olmadığı için biz normal bir mastar atıp bıraktı. Sonra işte sildirme yaptık. Şimdi de şöyle bir malzeme bulduk. Weber S130 diye. Şurada Weber S130 diye. Bu malzeme tozumayı engelliyor. Bir de su geçirgenliğini düşürüyor betonun. Bu <clears throat> 20 litrelik pakette satılıyor. 450 liraya aldık. 4 kat uygulama yapabiliyormuşuz. Yani toplamda 200 metrekare alanı tek kat olarak yapıyormuş. Bir zemin içinde 3-4 kat uygulama gerekiyormuş. Şimdi biz bunu uygulayacağız. Şöyle. Zemin doyana kadar sürülüyor. Zemini güzel zaten şey yaptık. Güzelce yıkamıştık şeyle. Beton silinirken suyla siliniyor. Katlar arasında 4 saat bekleyin diyor. Tam kuruma da 24 saatte oluyormuş. Biz şimdi 4 kat vuracağız. İlk katın bayağı bir kısmını attık. Söylemeyi unuttum. O sildirme işlemine 600 lira para verdik. 50 metrekare yer için 600 lira aldı. Bayağı bir de şey oldu. Suyu falan atması bayağı sıkıntı oldu. Uğraştırdı yani temizlemesi etmesi. Yani betonun dökümü sırasında helikopter vurdurmanız hem 600 lira sildirme parasından. <clears throat> Hem 450 lira bu Weber'den. Yani Weber bilmiyorum, normal betonun üstüne de uygulamak gerekebilir. Çünkü atölyelerde falan kullanılıyormuş bu. Havaalanlarında vesaire. Betonun üstüne. Zaten şapın üstüne falan olmuyor. Betonun üstüne. Weber'i saymayalım. 600 lira silme parasından, bir de yaklaşık yarım gün iki kişilik işçiliğinizden tasarruf ettirecektir. Buna renk falan da atılabiliyormuş. Mesela şap, yani beton dökümü esnasında istiyorsanız renk attırıyormuş betona. Aynı zamanda işte helikopter vurdurup renkle beraber direkt kullanacağınız yüzey hazır oluyor. Böyle depo gibi, işte atölye gibi alanlarda işinize yarar. Bize söyleyen olsaydı o şekilde yaptırırdık, uğraşmazdık böyle. Şu an ikinci katı vuruyoruz. Yer biraz parlamış birinci kattan sonra. İkinci katta biraz daha parladı, biraz daha koyulaştı. Eli sürünce hafif böyle bir sanki astar vurulmuş gibi izlenim var, böyle şey var. Biraz ufak ufak pütür gibi bir şey olmuş. Bakalım ikinci, üçüncü katta. Sanırım ilk kat astar gibi, astar görevi gördü. Diğer katlarda. Şurası mesela, şu şeyleri biraz fazla gelmiş. Burası böyle şey gibi. Kemikleşmiş burası. Buraya fazla sıvı geldi büyük ihtimal. Şuralarda tamir harcıyla yapmıştım Weber bu delinen yerleri. Bu inşaat pisliğini kazırken biraz delmiştik hiltiyle. Bunlar dün böyle şey yapınca tozuyordu hep. Şu an tutuyor. Şu an toz gelmiyor öyle. Böyle şey yapınca tozuyordu bunlar. Dün 3 kat vurmuştum. Bayağı bir şey de arttı. Artık herhalde beton fazla çekici olmadığı için, emici olmadığı için zaten belli bir aralığı vardı atıyorum. 1 litreye 10 ya da işte 20 metrekare yer yapar gibi, 15 metrekare öyle üstünde bir yazı vardı. Sanırım bizim beton fazla çekmediği için biraz kaldı sıvıdan. Şimdi bu son katı da böyle biraz sulu kalacak şekilde tek kat olarak vuracağım. Yani toplam 5 kat vurmuş olacağım. Artanı belki ileride bir kat daha vururum. İşte açıkta kalan yerlere. O şekilde uygulamayı bitireceğiz. Zeminde böyle bir parlaklık, böyle bir iyice pürüzsüzleşme var.
Böyle bir seramik yüzey mi diyeyim artık. Reçine bir yüzey gibi kaldı bu. Üst katta şapta denedim. Şapta da böyle bir tabak oluşturuyor ama şap ne de olsa çok darbelere dayanıklı bir malzeme değil. Yapısı gereği. Şap da çok da böyle bir şey olmaz yani hani. Sadece üstünde yürüyecekseniz belki tozumamasını engelleyebilir şapta. Onun haricinde sağlıklı bir şey olmaz tahminim. Son katı böyle döktüm. Böyle dökerek biraz kalın olsun diye döktüm, sonra ruloyla şöyle yaydırdım. Biraz daha kalın bir tabaka oluyor. Sıvı da biraz artmıştı. Bu şekilde işlemi bitireceğim. İşlem bitti. Şöyle hoş bir yüzey elde ettik. Yani şu girintiler çıkıntılar da doldu. Hani bunların pürüzleri de gitti. Böyle raf falan koyduk. Rafları da paletlerden yaptık böyle şeyleri. Şu uzun tahtalar hariç. Böyle bir şey oldu. Su geçirimsizliğini test etmek lazım ama yani dökülen su uzun süre kalıyor üstünde. Beton emmiyor. Tozmayla alakalı da şimdiye kadar bir şey olmadı yani, şey gibi kalıyor. Normal fayans ayarında bir şey oldu neredeyse. Güzel. Böyle bir şey bu duruma düşenler için tavsiye ederim.